Gece iner, sokak yine benim olur gölge modu. Adım adım yükseliyorum, kaderimde turbo. Rotam belli, sözlerim ağır, hepsi combo. Yaklaşma fazla, ritmim keser seni bir combo.
Gece iner, sokak yine benim olur gölge modu. Adım adım yükseliyorum, kaderimde turbo. Rotam belli, sözlerim ağır, hepsi combo. Yaklaşma fazla, ritmim keser seni bir combo.
Karanlıkta parlayan bir ışığım, neon gibi. Adımlarım yankılanır ritimde, füze tonu gibi. Rakiplerim koşuyor ama geçerim hepsini. Benim stilim farklı bro, akıyor benzinim kirişi.
Sahneye çıktım mı herkes bir adım geri. Ateş gibi yakar flow, yanar sokakların dili. Zamanı bükerim sözlerle, bükülür evrenin kiri. Rüzgar bile zor yetişir ritmime, hızlı tren.
Gece iner, sokak yine benim olur gölge modu. Adım adım yükseliyorum, kaderimde turbo. Rotam belli, sözlerim ağır, hepsi combo. Yaklaşma fazla, ritmim keser seni bir combo. Tahtım gökyüzünde, yıldızlar benim mahiyet. Sözlerimde ateş var, her kelime bir hürriyet. Duvarları deler geçerim, rapimde kuvvet. Mikrofon elimdeyse titreşir tüm mıntıka, garanti net.
Adımı duyan bir kez durur, ritmi çözer. Flow'un pusu kurar, seni biçer, seni ezer. Sahnede kral benim, herkes bunu bilir. Ses ben yürüdükçe tarih yazılır sayfa sayfa.
Gece iner, sokak yine benim olur gölge modu. Adım adım yükseliyorum, kaderimde turbo. Rotam belli, sözlerim ağır, hepsi combo. Yaklaşma fazla, ritmim keser seni bir combo.